Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size başlangıç seviyesi karın kası egzersizlerinden bahsetmek istiyorum. Başlangıç seviyesindeyken, e, karın kası egzersizlerinde yapmanız gereken inceliklerden bahsetmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir metimiz olacak ve şimdi sırt üstü yatıyoruz. Ve sırt üstü yattığımızda, e, başlangıçta doğal duruş pozisyonunu almamız gerekiyor ve doğal duruş pozisyonu nasıl olur? Bacaklar bükülü. Bacakları büktük. Ne kendinize çok fazla çekiyorsunuz, kalçaya doğru yaklaştırıyorsunuz, ne de çok uzak olacak. Kalçanız ve bacaklarınız rahat olacak burada doğal duruşta. Ve açıklığı ise kalça, e, genişliği kadar açık olacak bacaklar. Ve ayrıca diz eklemiyle ayaklar aynı hizada olacak ve hareket boyunca da dizler kapanmayacak, açılmayacak ve açısı bozulmayacak. Ve diğer bir önemli husus bel boşluğu. Bel boşluğunda da yalnızca bir parmağınız geçecek kadar bir boşluk bırakacaksınız ve bunu hareket boyunca, e, korumanız gerekecek. Diğer bir önemli husus da, e, boyun ve omuzlar rahat olmalı. Bu şekilde doğal duruş alıyoruz ve şimdi mekikle başlayacağım. E, eller şakaklarda olacak. Eller şaka-, şakaklarda olduğu zaman omuzlarınızı aşağıya doğru bastırın. Kollarınızı kapatmayın, ensenizden tutmayın. Bunlar önemli. Ve ellerim şakaklarımda. Nefes aldım. Nefes vererek yavaşça yükseliyorum. Kürek kemiklerimi önce boynumu kaldırıyorum. Yavaş yavaş sırt ve kürek kemiklerinin alt kısmına kadar yuvarlanın ve burada uzun bir nefes verin. Kor bölgenizi aktif edin. Ve tekrar al nefes. Nefes vererek yüksel ve karşıya bak, dizlerine doğru bak. Dediğim gibi hareket boyunca kollarını kapatma, boynunu çekme. Bacaklarınızla pubik kemiği arasına, e, bir yere bakabilirsiniz. Ve bunu on beş tekrar yapacağız. Boynunuzu sıkın, kaslarınızı hissedin. Daha az ağrı olacaktır. Ufak tefek boyun kasları ağrısı olması normal. Bilginiz olsun, yavaş yavaş o ağrılarda geçecek boyun kaslarınız kuvvetlendikçe. Ve beş daha. dört, üç, iki, Ve son kez dinleniyoruz. Ve şimdi eğer boyun kaslarınız ağrılıysa kafanız yerde bir şekilde olarak da harekete devam edebilirsiniz. O şekilde bir karın egzersizi yapabilirsiniz. Ve şimdi biz de o şekilde yapacağız. Ve şimdi diğer harekete geçiyoruz. Bacaklar masa pozisyonunda olacak. Tek tek bacakları masa pozisyonuna kaldırıyorum. Masa pozisyonu ne demek? Diz eklemiyle kalça eklemi aynı hizada olacak ve yine diz eklemiyle topuklar aynı hizada olmalı ve yine kalça genişliğinde dizlerinizi kapatmayın veya yanları açmayın. Ee, ve hareket boyunca dizler düşmeye başlarsa hemen toparlayın veya yine dizlerinizi kendinize doğru çekmeye başladığınızı fark ederseniz yine toparlayın ve yine eğer belinizde bir ağrı varsa, belinizde fıtık varsa, hareket esnasında ağrı hissediyorsanız biraz dizlerinizi kendinize doğru çekerek bel boşluğunuzu kapatarak yapabilirsiniz. Ve şimdi devam ediyorum. Ve, e, bacaklar masa pozisyonunda devam ediyorum harekete ve parmak uçlarım yavaşça aşağı doğru değdi. Tekrar yukarı, e, başlangıç pozisyonuna geri alıyorum ve tekrar al nefes. Nefes vererek parmak ucunu yavaşça aşağı değdir. Ve tekrar kaldır. Parmak ucunu aşağı değdirirken yere diğer bacağının asla açısını bozma. Ve parmak ucunu aşağı doğru değdirirken bel boşluğunu arttırma. Her zaman sabit duracak. Ve bu hareketi yine on beş tekrar yapabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar bacakları tek tek masa pozisyonuna aldım ve kollarım yukarıda omuz hizasında ve doksan derece ve, e, kollar omuz genişliği kadar açık olacak. Avuç içleri karşıya doğru bakıyor. Ve yine hareket boyunca hep masa pozisyonu pozisyonunu korumaya çalışıyorum. Ve nefes aldım burada. Nefes vererek yavaşça yükselirken kollarımı kalça hizasına kadar indiriyorum ve karşıya biraz aşağıya doğru baktım. Ve tekrar al nefes. Kollar omuz hizasına kadar geldi. Başlangıç pozisyonuna kadar geldi. Ve burada bunu yaptırmamın sebebi hala üst karnım aktif. Geri gittiğimde bile. Ve tekrar al nefes. Nefes vererek kalkış yap. Ve yavaşça yüksel. Burada hareketleri her zaman yavaş yapmaya özen göster. Uzun uzun nefes al. Uzun uzun nefes ver. Core bölgen her zaman aktif. Bacak açını bozma. Başlangıç seviyesine kadar git ve daha fazla geri gitme. Ve yine bunu on beş tekrar.
Yapabilirsiniz. Ve tekrar başa dönmek için tek tek ayaklarımı indirip dinlenebilirim. Şimdi e, bu egzersizleri nasıl yapmalıyız? Eğer dediğim gibi başlangıç seviyesindeysek e, özellikle söylediğim tüm inceliklere dikkat etmeniz gerekiyor. E, ve yine hareketi yaparken söylediğim gibi hareketleri yavaş ve hissederek yapmanız çok önemli. E, hızlı hızlı e, yapmaya, yapmamaya ve e, kaslarınızı hissederek yapmaya özen göstermelisiniz. E, on beş tekrar aralarda on saniye veya en fazla on beş saniye dinlenerek yapmalısınız ki eğer ne, ne kadar e, dinlenme süresini uzun tutarsanız o kadar hareket verimsiz olacaktır. Dediğim gibi on beş tekrar aralarda on on beş saniye dinlenmeyle yapabilirsiniz. Ama kendinizi biraz daha orta seviye, daha önce egzersiz yaptım, biraz daha karnımı zorlamak istiyorum derseniz yine on beş tekrar veya yirmi tekrar aralarda on on beş saniye dinlenmeyle iki veya üç set şeklinde yapabilirsiniz. Bugünkü egzersizimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup e, yorum kısmına da yorumu ve sorularınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. E, tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.